Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yestaciluneke bil azabı. Senden azabı acele istiyorlar. İşte Peygamberimiz bir şey dediği zaman işte efendim başınıza Allah bir bela gönderiyor. Hadi getir diye ne yapıyorlardı? Bunları acele istiyorlardı. Velen yuhlifallahu vaadi. Allah vaadinden dönmez. O azap mutlaka onlara gelecektir ama zamanı gelince gelecektir. Evet. Ve in yevmen bir gün inde Rabbik, Rabbin katında ki elfi senetin 1000 yıl gibidir. Yani Rabbinin bir günü sizin 1000 gününüz gibidir. Mimma ta'uddune, sizin saydığınız 1000 gün, 1000 gündür. Yani efendim Allah'ın bir günü sizin 1000 gününüz gibidir, öyle diyelim. Peygamberimiz bu konuda diyor ki Allah katında bir günün bizim hesabımızda 1000 yıl olduğunu Peygamber Efendimiz şu hadislerden öğreniyoruz. Fakir Müslümanlar cennete zenginlerden 500 sene yani yarım gün önce girecek demiş Peygamberimiz.
Yarım gün.
Yarım gün yani 500 sene.
500 sene.
Yani bizim senemizde 500 sene önce girecek. Böylece yani Allah'ın bir günü bizim bir günümüze bedelmiş. Evet öyle diyelim. Kul de ki ya eyyühennas. Oraya mı geldik?
Ve
Ha, ve keyin min gari. Nice kariyeler var ki. Evet. Emleytü leha. Allah Teala ben oralara mühlet verdim. Yani azgınlıklarla ama hemen ben onları cezalandırmadım. Evet. Ve hiye onlar zalimet. Zalim oldukları halde, zalim zulüm ettikleri halde yine de ben onlara mühlet verdim. Summa sonra ehazduha oraları yakaladım. Yani kariyeler derken halkını yakaladım ve ileyhil masır. Yani oraya yakalanınca Allah Teala'nın yakalaması nedir? Oraya azap ettim. Onları helak ettim. Ve ileyhil masır. Neticede onların dönecekleri yer benim yanımda, ileyye banadır, el masır dönüşleri banadır diyor. Evet. Kul de ki ya eyyühennas, ey insanlar, inneme ancak ene ben lekum sizin için nezirim apaçık göz göre gitse gelmiş bir müjdeci efendim uyarıcıyım. Fellezine aminu iman edenler gelince ve aminu salih amellerine lehum onlar için vardır. Mağfiretün Allah Teala'dan bir bağışlama vardır daha ve rızkın kerim onlar için bereketli cömertçe Allah Teala onlara vereceği bereketli rızıklar vardır. Vellezine se'a fi ayetin ama ayetlerimiz için çalışanlar var. Neye çalışıyorlar? Mucizine. Ayetlerim etkisiz kılmak için, tesirini engellemek için çalışanlar var ya işte kafirler, inanmayan kimse. Ulaik onlar da eshab-ı cehim. Onlar da cehennemliklerdir. Allah Teala onları da cehenneme atıp cezalandıracaktır demiş. Evet. Ve ma erselna biz gönderimiz min kablek senden önce min rasul bir peygamber göndermedik ki efendim vela nebi bir nebi illa ancak gönderdiği zaman iza temenna temenni ettiği zaman evet dilediğinde yani o peygamber bir şey dilediğinde o ümmetine bir şey söylediği zaman efendim diyor ki burada şöyle diyelim yani peygamber diyelim bir nefes almak istedi ya mesela diyelim sözü bitti hemen diyor şeytan oraya bir vesvese bırakır insanların kalplerine. Evet. Hemen elga şeytanı fi ümniyeti onun o dilediğine bir şey atar. Yani acaba öyle mi böyle mi vesvese vermek için özellikle insanların işte diyelim daha yeni iman etmişler zayıf olan kimseleri kandırmak için.
Feyensahullah, Allah Teala da siler. Ma yulqu şeytan, şeytanın attığını siler. Yani insanların kalbinden siler de sümme sonra yuhküm hükmetlendirir Allah ayetlerini. Ayetlerini hükmeder. Yani ayetlerini gerçekleştirir. Ayetlerini kuvvetlendirir diyelim. Vallahu Allah alimin hakim. Çünkü Allah Teala bilir ve hikmet sahibi. Şeytanın yaptığını bilir. Kullarını böyle muhafaza eder. Yoksa diyor şeytan peygambere bile vesvese verir diyor. Bak peygamber. Evet. İçin yapar bunu? Liyec'alallahu, Allah Teala'nın kılmasın ma yulqu şeytan. Şeytanın. Yani şeytana Allah Teala bu böyle elka atmasını niçin müsaade eder? Allah Teala bunun şeytanın yapması için ne yapması? Fitneden. Bir imtihan olması için. Bakalım hemen şeytan bunu vesvese verir vermez. Şeytan vesvese inanıyorlar mı? İnanmıyorlar mı? Evet. Kim için? Lillezine fî kulûbihim marazun. Kalplerinde hastalık olan da vel kâsiyetu kulûbihim. Kalpleri katı olan, katılaşmış efendim ve kalplerinde hastalık olan kimseleri Allah Teala imtihan etmek için böyle şeytanın vesvese vermesine müsaade eder diyor. Yoksa şeytan Allah müsaade etmese yapamaz. Evet. Ve enne zalime şüphesiz zalimler fi şikakın ba'id. Upuzak bir ayrılık içindedir. Diyor işte bu tefsirde. Yani artık onlar öyle uzaklara gitmişlerdi ki hakkı bulup da geri hakka dönemezler. Artık onlar kafir olaraktan devam ederler. Öyle giderler değil mi? Evet. Ve liyaleme yine bilmesi için Allah Teala'nın kimi? Ellezine utulim ilim verenleri. Ennehul hakkı. Onlar hak olduğunu kimden mi Rabbim? Bunun Rab'den hak olduğunu bilmeleri için bu imtihanın ve fe'minun biha ona inanmalısın. Nasıl? Fetuhbite lehu kulum. Kalpleri yani kesin olaraktan gönül rahatlığıyla inanmaları için kalplerinin. Ve innallah Allah Teala lehadin elbette iletendir. Yani hidayete iletendir. Kimi? Ellezine amin. İman edenler elbette hidayete iletecektir diyelim. Ve ila sıradı müstakim ve doğru daha da sonra da onu hidayet ettiği kimseleri de doğru yoluna iletip onları dost yolu iletecektir. Evet. Ve la yezalu devam eder. Kim? Ellezine kafirler. Neye devam eder? Fi miryeti minhu. O Kur'an'dan şüphe etmeye devam ederler. Bak. Evet minhu onda derken hatta ta ki te'tiyehümus saat. Saat onlara gelene kadar. Bu saat işte yaşayanlar için öyle diyor ki öyle deyip öbürü de ölen kendi öldüğü zaman nasıl baat eden yani ölünceye kadar onların Kur'an'ı eğer şimdiki devirde ama kıyamet zamanında kıyamet gelinceye kadar yani yaşayanlara o onların efendim kalplerindeki Kur'an hakkında şüpheleri devam eder. Ev yahtı yetiyehum onlara gelecek azabın bir azap yemin akîm. O kısır günün azabı onlara gelene kadar. Kısır gün yani ne? Kısır gün bu, o kavmin helak olduğu gün. Yani ne yapıyor? Bütün insanlar helak olup gidiyor. Sadece peygamber ve inananlar kalıyor. Diğerlerine yani bütün insanlar öldüğü için onlara kısır gün demiş yani Allah'tan. Yani Allah'ın azap edip de helak ettiği günlere kısır gün deniyor. Evet. Sadakallahul azim.